Aydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Kestane Cami sokağından Çarşamba Pazarı'ndan yöre mobilyalarında herkese sevgiler saygılar sunuyorum efendim. Bugün şöyle fide kılıçlarımız, bodur kılıçlarımız, uzun kılıçlarımız, Pers kalkanlarımız, gardenya fidesi, söğüt begonya fidesi, burada dikenler tacı fidesi, aşk merdiveni var. Şöyle şeker begonyanın katmerlisi var, melek kanadı var arkadaşlar. Burada aslan ağızlarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fesleğenlerimiz var. Sezonun son fesleğenleri artık. Biberiyelerimiz var arkadaşlar. Ful Yasemin torba da var. Ful Yasemin saksı da var arkadaşlar. Arap Yasemin de aynı şekilde. Burada Apliton Çin çanı var arkadaşlar. Apliton Çin çanları 150 arkadaşlar. Bu salon torbaları 35. Bu taraf 25 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada Kufai Nazilli basması var arkadaşlar. Bu da Çin çanının bu böyle şey verigatası var. Bir de şöyle bunun rengi biraz daha açık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu büyük saksı, bu 250 arkadaşlar. Bundan bir kişi de var. Maalesef başka yerde yok. Alışım fiyatlı oluyor. Daha yüksek oluyor arkadaşlar. Burada beni unutma var. Ağaç menekşesi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu 125 arkadaşlar. Melisalar 120 arkadaşlar. Fiyat sormuşsunuz. Her zaman aklıma gelmiyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle güllerimiz var. Nanelerimiz var. Kasımpatılarımız var arkadaşlar, fideler. Yaprak güzellerimiz var arkadaşlar. Bunlar 25 arkadaşlar. Burada kasımpatı var. Dev fazla. Böyle sukulentimiz var. Sedumumuz. Şöyle sarkan bonus gibi. Burada gavuru var arkadaşlar. Dış mekan bitkisidir. Yaz kış soğuk sıcak etkilemez ama suyu çok sever. Burada pitosumuz var. Leyla'mız var. Leylaklar da 150 arkadaşlar. Burada yine karanfillerimiz, buz çiçeklerimiz, hercai menekşelerimiz var. Lavantalarımız var. Limon çamlarımız var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Limon çamları 100 lira arkadaşlar. Burada full Yasemin, Arap Yasemin var. Şöyle göstereyim. Burada sarkan sarı kız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 75. Burada mercanlarımız var arkadaşlar. Bunlar da 75. Begonvillerimiz 150. Uyku çiçeklerimiz 65. Şöyle göstereyim. Burada ne var? Margarita teklimiz var. Kraton büyük boyumuz var. Aşk merdivenimiz var arkadaşlar. Burada alev alevlerimiz var. Burada barış çiçeğimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 250 büyük boy. Yukamız var. Şöyle kauçuklarımız var arkadaşlar. Mum çiçeklerimiz var arkadaşlar. 100 lira. Şöyle göstereyim. Burada kaktüslerimiz var. Eforbiyalarımız var.
Burada kaktüslerimiz, pilalarımız var. Leş kaktüslerimiz var arkadaşlar. Maymun kuyrukları var. Burası 35 arkadaşlar. Sukulent tarzları. Bu taraf 30 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar değişiyor arkadaşlar. Türüne göre değişiyor. Şimdi şu fiyat diyemem ama tek tek sorarsanız yardımcı olurum. Burası 30 arkadaşlar. Bu sedum. Bu internette yani isimlerini bilmiyorum. Kusura bakmayın. Cahil de diyebilirsiniz ama bunlar sarkan pembe pembe çiçek açıyor. Burada arkadaşlar kenarı sarı olanın bodur kılıç var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar yerli 130 lira. Burada karideslerimiz var arkadaşlar. Bunlar 60 lira. Burada şeker begonyalarımız var 50 lira. Mondevilyalarımız 75 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Pembesi var, kırmızısı var, beyazı var arkadaşlar. Burada ithal gülümüz var. Bir adet kaldı 100 lira. Bu da deve tabanımız var. Monstera arkadaşlar. Burada pambafyamız var büyük boy. Şöyle geçelim. Burada zamiye ithalimiz var. Bir de zamiye yerlimiz var aşağıda arkadaşlar. Bu 250. Bir de büyük boy vardı. Büyük boydan kalmadı arkadaşlar. Difenbafyamız var. Burada yağlı begonyamız var. Çilli begonyamız, söğüt begonyamız var. 75 arkadaşlar. Burada kratonlarımız var arkadaşlar. Bunlar 150 arkadaşlar. Difenbafyamız 250 arkadaşlar. Burada İtalya dikenler taşları var. Onlar 75 arkadaşlar. Burada balon çiçeklerimiz var. Bu yerli dikenler taşları arkadaşlar. Bunlar 50. Burada yaprağı güzelimiz var. Bu yerliler 50, İthaller 75 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada cam güzellerimiz var. 50. Kasım patılarımız var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada guzmanyamız var. Antaryumumuz. Şöyle Madagaskar yaseminimiz var arkadaşlar. Şöyle zamiye yerlimiz var arkadaşlar. 200. Burada sıklamenlerimiz var. Konseptli Atatürk çiçeklerimiz var. Kasım patalarımız var arkadaşlar. Burada çöl gülümüz var. Şöyle geçtim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 250. Çok büyük olan bitkilerin fiyatlarını söylemiyorum. Niçin söylemiyorum? Kargo biraz zor oluyor. Onun için. Şöyle göstereyim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Herkese selamlar.